Tamam.
Hayır abi, boşuna ısrar etme. Yokum artık böyle işlerde.
Deli misin sen be? Bu seferki hepsinden yüklü. Tam iki milyon var ucunda. Üstelik tehlikesiz.
İsterse yüz milyon olsun. Yokum dedim.
Kesin mi bu kararın?
Evet.
Polis Manukyan'ın katilini hala bulamadı biliyorsun.
Onu ben öldürmedim ki.
Ama arkadaşlar ve işi veren adam öyle biliyor. Bu işte de zekana ve kuvvetine ihtiyacım var. Tamam mı? Hadi evet de. Aslan kardeşim benim. Son işimiz olacak bu.
Tam bir buçuk milyon. Herhalde bu elması daha pahalıya satamazdınız.
Öyle. Her işin ustası ayrıdır. Bizden çalması, sizden de değerlendirmesi. Herhalde Avrupa'da beş milyon eder bu.
Kimse yerinden kımıldamasın. Ellerinizi kaldırın ve yüzünüzü duvara dönün. Hadi çabuk olun! Sersemler ne yaptınız? Budalalar! Kaçıyorlar! Bana bak ne olacak şimdi bunlar?
Gel.